Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu içerikte Osmanlı İmparatorluğu'na dair ufak tefek bilgiler paylaşacağım sizlerle. Öncelikle kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bunu da belirtmek istiyorum. Evet, hemen ilk bilgimize geçelim. Osmanlı İmparatorluğu'nda en fazla padişah değişikliğinin yaşandığı dönem hangisidir? Duraklama dönemidir arkadaşlar. Nizam-ı Cedid ordusu hangi padişah tarafından kurulmuştur? 3. Selim döneminde. Hatta İrad-ı Cedid adında da bir bütçe hazırlamıştır bu ordunun masraflarının karşılanması için. Tehcir Kanunu hangi savaş sırasında çıkarılmıştır? Birinci Dünya Savaşı sırasında. Birinci Dünya Savaşı sırasında Kafkas cephesinde yaşanan Ermenilerin çıkardığı sorunlardan, isyanlardan dolayı Tehcir Kanunu da çıkarılmıştır. Piri Reis Kitab-ı Bahriye adlı eserini hangi padişaha sunmuştur? 1. Süleyman, yani Kanuni Sultan Süleyman. Avcı lakabıyla bilinen Osmanlı padişahı kimdir? 4. Mehmet. 4. Mehmet'le ilgili bir diğer bilgi de 1. Süleyman'dan sonra en fazla tahta kalan ikinci padişahtır 4. Mehmet. En küçük yaşta tahta geçen Osmanlı padişahı kimdir? O da 4. Mehmet. 6 yaşında tahta geçiyor. Çınar vakası hangi Osmanlı padişahı döneminde yaşanmıştır? Bu da 4. Mehmet döneminde yaşanmıştır. Çınar vakası tarihte bilinen adıyla Vakayı Vakvakiye. 30 kadar devlet adamı Sultanahmet Meydanı'nda asılıyor. Bu olaya Çınar vakası ya da Vakayı Vakvakiye deniliyor. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bir diğer videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.